Kime alan yaratabilirsin?
Orayı açıp Reçko'ya
Recep'e güzel. Yarat bakayım bir alana. Devrimdeyken. Oğlum öyle değil ya.
Oraya doğru açılacak.
Tamam, top devrimde. Anlatıyorum. Aynı şekilde Yunus'ta da olabilir. Mustafa gel yerine. Sen normalde nerede oluyorsun? Evet, bu alanda. Çala. Oğlum, çala almıyor değil mi? Bu oyunda buradasın. Birinci opsiyon. Geldik. Koşu. Mustafa isteyebilir. Oynuyorum. Ver bana. İç koridora koşu yaptım. Dönüşünü yaptım. Servis yapacağım. Seni anlatıyorum oğlum. Duyuyor musun beni? Sen nereye gideceksin? Onun boşalttığı alana. Diğerleri aynı şekilde desteğe devam ediyor. İkinci opsiyon. Al bana. Yine güvenli oyun oynadım. Set oyununda biraz rakibi uyuttum. Tamam mı? Sonra ben bu oyunda başka bir oyuncunun girmesini istiyorum. Buradan koşu yapacakmış gibi yap. Alanı yarat. Bekle. Gel, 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 gel. Buraya gel. Gol atacaksın ya sen.
Gelecek.
Buraya gel. Tamam mı? Sonrasında içerideki merkez oyuncuları çıkartıyorum buraya. Oyna. Evet. Dönüş yap. Servisi sen yap. Diğerleri yine aynı destekte devam ediyorlar takım halinde.
Çok güzel.
Anlamayan var mı? Biraz çevir şimdi. Güvenli oyundayız. Evet. Oyna. Daha kaliteli pasla bağla şunu. Oyna. Forvetin de var. Unutma. Evet. Atla. Şimdi hop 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 hop. Oyna. Destek. Devam et. Yap. Yap. Tamam, güzel. Dönüş yap bakayım. Devam et. Gel. Devam. Bütün oyuncuları kullan ama. Yön değiştirirken. Evet Mustafa oyna. Göster. Al. Öyle bir şey istememiştin değil mi Devrim şu anda? Devrim. Sen orada oyun kurucu olacaksın, tamam mı? O bölgede oyun kurucu olacaksın. Yani oyunun yönünü sen belirleyeceksin. Senin şu anda desteğine topla beraber koridor koşunu istemiyorum ben. Az önce yaptık onu zaten. Sen aldığın zaman opsiyon belirleyeceksin burada. Oyna. Ver topu oradan. Oyunun güvenli oyunda tuttum. Geldi Mustafa. Evet, oynadık. Devam ediyoruz. Tamam. Sonra nereye geliyorum? Buraya geliyorum. Evet. Yap yap yap. Evet evet evet. Kullan. Kullan. Şimdi koşu koşu. Tamam. Oğlum her yerde aynı şeyi yaptığınız diye bir şey yok. Arkadaşına alan yarat. Berat da yapsın onu. Mustafa. İki tane sen yap mesela. İki tane Recep'le Berat yapsın. Tamam mı?
Ama hocam konuşmuyorlar ki.
Hadi numaralar nereden olayları? Evet. Bir numarada iç koridor koştu. 8 numaralar yapsın, tamam mı? Yap, yap. Göster. 8 numaralar girecek. Recep unutma. Göster. Evet, oyna. Dönüşünü yap. Hadi alan yarat şimdi. Alan yarat. Çık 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 çık. Evet, devam et. Oyna. Yap bakayım.
Güzel. Şimdi oldu. Dön. Dönüş yap. Oyna.
Hocam bir devam mı?
Devam et. Bir devam devam. Berat da yapacak. Önce bir oynayalım biraz. Gel. Oynayalım. Buradayız. Gel bana. Oyna. Güvenli oyundayız.
Hocam.
Evet, oyna. Aktar diğer stoperi kullan. Uçları kullan şimdi. Berat istiyorum. Koşu. Hop. Mustafa alan yarat. Devam et. Evet. Daha iyi ama daha iyi. Haydi dönüş yap. Gel. Mustafa aynı şekilde. Şimdi Mustafa'yı çıkartıyorsunuz. Tamam mı orada?
Hocam kolay gelsin.
Hocam görüşürüz. Eren görüşürüz. Nasıl olur mu ben ne diyorsun?
Hocam. Devrim. Gitmişsin. Ben şu anda değil de.
Evet, evet.
Daha güvenlik.
Geldik. Evet, oynuyoruz. Tamam gel. Oyun.
Evet, içeri aferin. O tarafa girme, o tarafa girme.
Dön yap. Ya oğlum. Kim çalışacak? Devrim çalışacak. Oyna.
Aa,
Önce bir kullan.
Kadraja mı girdin?
Uçları kullan. Bütün oyuncuları kullan.
Kadraja girdi mi?
Evet Mustafa gir çık. Haydi. Destek, destek, destek. Devrim çok içeride kalmayacaksın dışarıda. Anlaştık mı? 8'lerin boşalttığı alanın birine gireceksin. Yani yakın 8 kimse sende onun alanına gireceksin.
Devam.
Unutma.
Çevir tekrar hocaya.
Gel.
Hocaya tekrar. Kaç.
Evet, kullan. Daha kaliteli pasta bağla şunları. Evet. Yap, yap, hemen yap. Bitir. Görerek yap şunları. Evet, oyna.
Hocam. Hocam.
Güzel. Aktar, iade devam. Kenara taşı oyunu. Taşı kenara, koşu, koşu. Evet, çabuk. Yap bir de. Arkadaşlar kaliteli pasa bağlamazsanız bu iş olmaz. Göster.
Hocam.
Evet. Stoperini kullan. Orası da var. Kullan, kullan. Evet, güzel. Devam et. Koşu. Kim yapacak koşuyu? Kim yapacak? Evet. Oyna. İyi yap. Kendi golün de var Berat. Unutma. Ters ayaksın orada.